Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynayacağız? Bugün sizlerle beraber P K X'de evleri puanlamaya devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki P K X D videosunda e, evleri puanlamıştık. Bu seferki videoda da tekrardan aynı şeyleri yapacağız. E, hazırsanız o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Geze, gezecek bir tane güzel bir tane ev alıyoruz ve bulduk hemen o evin ve doğru hemen gidelim. Ee, bu eve giremiyoruz. Harika. Aha, bir tane daha bulduk. Tek odalı ev. Benim evimle aynı. Benim evimle aynı. Hemen eve bakalım. Ev nasılmış? Ee, evet, eve girdik. Eve girdik. Evden çıkış var değil mi öyle? Tamam. Böyle var. Şu merdiven yok da burada. Bakalım. Evet, burası belli ki mutfak. Ee, burada kardeşimiz ilk hatasını yapmış. Bakın. Buradaki şu an televiz önündeki televizyonda, bu arada kanalları ben değiştiriyorum. Şu bu sosisli kalsın. Ee, havada uçuyor fakat ayakları var. Birinci hatası burada olmuş. Ondan sonra bu burada pek başka bir hatası yok gibi yok. Buradaki masayı da değiştirirse kardeşimiz iyi, iyi olur. Bura, burada bir tane yatak odamız var. Yatak odası yani bildiğimiz yatak odası. Yani şey de pek güzel değil. Salonda ben bu evi pek beğenmedim. O yüzden ben bu eve on üzerinden dört veriyorum. Şimdi yeni evimize geçiyoruz. Yeni evimiz Mira aldık. Şimdi evi buna giremedik yani ya. Şuradaki aslanın evine girelim o zaman. Bu eve girelim. Evet, bu eve girdik. Bakalım nasılmış. Hmm, evet, burada bir tane trambolin var. Bu güzel. Yatak odasında hayvanının da yatak odasını koymuş. Bu da güzel. Son, ondan sonra salonda salon da güzel. Ama trambolin çok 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 kötü olmuş yani, pek beğenemedim. Burada bir şeyin tablosu var ama neyin tablosu bilmiyorum. Çok kötü bir tablo yani. Ondan sonra Burada da evet, burada da böyle e, şeyler var. Şuraya bir tane daha sandalye kalır koyarsa daha güzel olabilir. Şuradaki şey güzel. Ve buradaki hayvan detayı tek gene güzel. Bu benim şeyim gibi yapmış. Düşündüğüm gibi yapmış. Bu arada bu her yerde böyle her tuvaletin, klozetin de böyle durmak zorunda mı?
Sana ne istediğim gibi dururum.
Yani bilmiyorum. Ondan sonra burada şeyler var. Bak bunlar güzel. Bunlar hoşuma gitti. Ben bu eve on üzerinden beş veriyorum. Şimdi yeni evimize hemen geçelim. Bakalım yeni evimiz nasılmış. Oo, yeni evimiz bir güzel gibi. Buraya şeyleri koymuş. Ondan sonra burada hayvanları şeyleri var. Tam çok ortada olmuş. Mavi takımın şeyi. Sonra bunlar yok, bu odalar çok karma karışık olmuş gibi ya. Odalar çok karma karışık olmuş baksana. Yani biri bile burada yani tuvalette şey izliyor. Yatak odası. Ben bu ben bu eve on üzerinden bir veriyorum. Beter. Çok beter. E şimdiki yeni evimiz Arif adındaki bir kişinin evi. Hemen bakalım evi nasılmış. Yorumum yok lan. Bu ne? Bu kadar boş olabilir mi abi? Bu ne? Bu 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 ne lan? Su su şeyi atıyor oğlum. Bu evde sel çıkar kaç. Lan ben bu eve on üzerinden sıfır veriyorum. Beter. Aşırı beter. Sonra televizyonun burada ne işi var? Kapının girişinde. on üzerinden sıfır ya. sıfır sıfır sıfır. Yeni evimize hemen girişimizi yapıyoruz. Ve yeni evimiz bu şekilde. Oo. Bu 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 ne ya bu? Kanka sen bu işin tadını şey yapmışsın. Sen bu işin şeyini çıkarmışsın. Bu ne? Ama yatak odasında birazcık şey var. Oğlum tepede bile şey var. Oğlum tepeye de koydum. Tövbe estağfurullah. Bu ne? Arkadaşlar ben bu eve on üzerinden dört veriyorum. Çok güzel. Güzel ama dolu olduğundan dolayı. Ben bu kadar dolu olmasa, hepsi düzenli düzenli olsa on üzerinden yedi verirdim. Fakat olmadı. Yani olmadı. Yakışmadı. dört.
Ve şimdi yeni evimize geçiyoruz. Elif Salla arkadaşımızın evi. Bakalım. İlk önce buradan başlayalım. Çünkü burası daha çok. Şuradaki mama hayvanların yemek işini biraz daha geriye çekse olurmuş. Hayvanlar pek su içemeyecek. Ondan sonra burası, burası çok boş. Özellikle burada olan bir şeyi burada olan bir şeyi neden üçüncü kez yapma gereği duyarsın ve neden onu onda ışık var? Koltuk et neden et şeklinde? Bu da ayrı bir soru. Şömine, yani şömineye bir şey demem. Yaz ayında da yani ne, ne gereği var? Neden? Sonra bunlar böyle şey falan derken ben bu eve on üzerinden iki veriyorum. Yeni evimize girdik arkadaşlar şimdi. Yeni evimizde direkt biz yeni evde neden direkt bilgisayar oynuyoruz? Yani muhteşem soru. Bir de arkamızda böyle bir şey var. Neden yani? Burası konser alanı belli ki. Hemen bir tane şarkı söyleyelim. Emir kral değildir. Emir maldır. Dır. Her Emir maldır takip eden herkes kraldır. Harika şarkı değil mi ama?
Değil.
Çok güzel bir şarkı. Ee, dolabın arkasında boşluk olmasının sebebini pek anlayamadım. Yani buradaki şey bence kaldırsa daha iyi olur. Sonra burası ayrı bir zaten beter. Burası ayrı bir beter gibi yani. Aynen burası tuvaleti. Gene aynı şekilde yapıyor değil mi? Bak aynı ya. Ben sana bir tane soru sormak istiyorum. Ben sen ne her, tuval her tuvaleti klozetinde böyle şey rahatlıktasın?
Sana ne?
Tamam ya, bir şey demedik ki. Allah Allah. Bu da hemen kızıyor ya. Yani burası da bilgisayar odası. Ben bu eve on üzerinden dört veriyorum. Evet, bu eve havadan geliyor arkadaşlar.
Bacağım kırıldı la.
Kraldizen Naziaktan.
Gördüğünüz Unicorn Star'ın evi. Havadan geldik ama nasıl? O girişi. Aynen girişi çok güzel. Girişini beğendim. Hoş.
Yani buradaki şey ne? Ha, kuş. Kuş trambolini. Oğlum renk uyumuna bak. Hayvan var. Hayvanın altında trambolin var. Renk uyumu aşırı güzel olmuş. Baksana papağanın önüne. Bir de tramboline bak. Aşırı uyumlu. Burada havuz var yazda. Çok güzel. Evet, çok mantıklı. Burada bir tane saati gösteren saat. Burada on ikiyi çeyrek geçiyor. Pardon. üçü saat üç işte, hemen anlayın. Saat üç. Söyleyemedim bir türlü. Yani burası böyle. Mutfak. Mutfak da güzel. Ondan sonra televizyon arkası. Hmm. Şuraya geçelim. Burada konser alanı var. Biz bunu görmemişiz. Daha deminki şarkıyı söylemeyeceğim. Şöyle aynen doğru öyle falan. Güzel. Yani buraya girmiştik. Burası yan odası da girmiştik. Şurası salon. Güzel, burası da böyle. Ben bu eve on üzerinden on veriyorum ilk defa. Bazı kötülükleri vardı ama onları da diğer iyilikleriyle kazandı bence. O yüzden ben bu eve on üzerinden on verdim arkadaşlar. Yani bence yani dokuz da hak edebilirdi ama on. Ve evet arkadaşlar, like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.